Recep. Soyadın ne? Ozan diyor.
Hacı Mahmut torunu.
Torunu Torunu mu? Evet. Sen dayının torunusun. Hayır, Haray'dan mı geliyorsun? He? Oradan bir diyorum.
Yok.
Oradan mı geliyorsun?
Hacı Mahmut Emre'nin kardeşi yok mu Musa?
Ha.
Onun oğlu Hasan'ın oğlu.
Hep oradan mı geliyorsun? Evet. Bu ne ya? Evet çocuklar, merhaba, nasılsınız? O çocuklar da yanlış söyledim. Delikanlılar, gençler diyor kendine. Ne var ne yok? İyisiniz. Benim bildiğim kadarıyla 4'te 3'ü daha sonra %50'ye düşüyor değil mi hocam? Başka eksik gördüğünüz bir şey var mı? İstediğiniz bir şey var mı? Evet.
Etüt ders sayısı hocam.
Etüt ders sayısı. Siz de burada yaşıyorsunuz. Yer konusunda sıkıntılarınız var. Yani fiziki mekanda sıkıntılar var. Burayı bulduk işte, düzenledik. Ama şimdi Top Dağı'nda da inşaat bitmek üzere olan bir yer var. Şimdi yine Eyüp Nebi'de şu anda bir inşaat başladı. Buhara'da da temel ihaleye çıkıldı.
Belediye bir yer falan kütüphane yapılacak mı?
Heh, bu güzel bir soru. Osmanlı Mahallesi'nde buradan çıktığımda inşallah onunla ilgili çalışacağız. Bir çok güzel bir merkez oluşturuyoruz. Osmanlı Mahallesi bileniniz var mı? Biliyorsunuz. O hemen o parkın ortasında o tepelik bir yer. Orada düğün salonları, kapalı yüzme havuzları, spor salonları, kütüphane, 2 adet sinema, büyük bir meydan, konferans salonu temelini atıyoruz. Bu zamanda sizler kendinize eğer dikkat ederseniz yarınların sahibi siz olursunuz. Sizler bu zamanınızın kıymetini eğer bilirseniz, kendinizi iyi yetiştirirseniz, derslerinize odaklanırsanız, iyi birer üniversiteye giderseniz, o üniversitelerde de kendinizi iyi bir şekilde yetiştirirseniz bizim yarınlarımız emin ellerde olur. Konu özel. Evet.
Sayın avukatım. Avukat mı hakim mi olacaksın? Avukat. Sağ ol, takip edeceğim seni. Benim oğlum da şimdi hukukta okuyor. Efendim? Sen soyadın Bülten mi senin? He? Anladım şimdi, hatırladım.
Bizim tayfadan.
Yakın mı? 12'ler Mahallesi Gençlik Merkezimizde çevre mahallelerden de öğrenci kardeşlerimiz kayıt olmuş durumdalar. Şimdiye kadar bu merkezimizde yaklaşık 440 öğrencimiz kayıtlı durumda. Kimi TEOG sınavlarına hazırlanıyor, kimi YDS'ye hazırlanıyor, kimileri de gelip ders çalışıyorlar burada. Burada da amacımız tabii buraya gelen gençlerimizin ihtiyaç duydukları derslerle ilgili dokümanları da onlara bir şekilde vermek. Burada yine bizim hocalarımız nezaretinde de bu arkadaşlar derslerine çalışıyorlar, sınavlarına hazırlanıyorlar. Ev ortamında bulamadıkları çalışma ortamlarını burada onlara bir şekilde hazırlamış oluyoruz. Sadece bu değil, bir taraftan da sporla ilgili kurslar da açılıyor. Yine yetenek sınavları ile ilgili de burada yine kurslarımız var. Gençlerimiz güzel bir şekilde, huzurlu bir şekilde bu 12'ler Mahallesi'nin kalbinde oluşturduğumuz bu güzel merkezimizde iyi bir şekilde geleceğe hazırlanıyorlar. Geleceğimizin teminatı olan gençlerimize bizim sahip çıkmamız demek bir yerde geleceğimize sahip çıkmamız demektir. Onlarla da yaptığımız sohbetlerde de bunu görüyoruz. Bu millete, bu ülkeye olan aidiyet duyguları hakikaten çok üst seviyede. Bizler de bu anlamda her türlü taleplerini de karşılayacağımızı buradan da ifade etmek istiyoruz. Ve öğrenci kardeşlerimize de başarılar diliyoruz. Nasılsınız? Ortaokul öğrencisi miyiz?
Evet.
TEOG'a mı hazırlanıyoruz?
Evet.
İyi bir insan olmanın yolu iyi bir eğitimden geçer. İyi bir eğitimin temelleri de ortaokulda atılır. Lisede perçinleşir bir şekilde ve üniversitede de ihtisas durumuna geçilir. Bu zamanınızın kıymetini bilin, iyi bir şekilde çalışın. Al. Buyurun. Al. Ha. Evet.